Almanca nasıl bir dildir? Almancayı öğrenmek hem kolay hem de zordur.
Hikayeyi iyice karıştırıp güzel bitirelim. S'nin soluna T harfini koyalım. Sağına da C H gelsin. Okuyalım şimdi. Ç. Bitti. Hikayemiz güzel bitti. Aynı öğrenmeye çalıştığımız Deutsch kelimesi gibi.
Eğlencelidir. Bazen de sıkıcıdır.
Der, die, das. Yani artikellerimiz, kıyafetlerimiz erkek cinsi olabilir, die dişi cinsi olabilir ya da nesnel cinse sahip olabilir.
Almanca bilim ve ticaret dilidir. Çok işinize yarar.
Er ist Wissenschaftler. Er ist Verkäufer.
Gizemlidir. Die Hexe hat Hunger, sagen die Kinder. Aber was essen Hexen? Ve çok popülerdir. Ama bazen gariptir.
S, C, H. Bunlar hırsız çetesi. Selami, Cumali, Hayri, bu üçü bir araya gelip soyguna gittiklerinde aralarında tek konuştukları kelime şşş sesidir.
Kafa karıştırıcı da olabilir. Almanca müzikal ve sanatsaldır. Ama kaba olmasıyla da meşhurdur. dördüncü yüzyılda başına buyruk çılgın Cermenler, yani Almanların ataları, haftanın günleriyle tanışınca Romalıların tanrılarını olduğu gibi kullanmak istemediler. Almanca konuşmak sinirinizi bozabilir.
Es geht mir nicht gut. Es geht mir sehr schlecht.
Artikeller sizi korkutabilir.
Eins, zwei, Chucky kommt vorbei. Drei, vier, Annabella ist hier.
Yine de Almanca dersleri size coşku ve sevinç verir.
Alman edebiyatına aşık olursunuz.
Cuma günü Venüs'ün yani aşk tanrısının, Cermenlerin de elbette gönül işlerine bakan bir tanrısı var. Evlilik ve bereket tanrısı Fricka ya da Freya.
Gramere kafayı fazla takarsanız dengeniz bozulur ve delirebilirsiniz.
Diyalogumuza başlayalım. Vakit sabah yani der Morgen. Bakalım hemen arkadaşımı çağırıyorum. Sonnenschein und Gänseblümchen, butterweiche Berge, kommt heran ihr Zwerge. Uh.
Bu duygu seline inişli çıkışlı yolculuğa hazır mısınız? Öyleyse gelin bu yolculuğa birlikte çıkalım.